Herkese tekrardan selamlar. Üçüncü network komutumuzda route olacak. Hemen hızlıca giriş yapalım. Route nedir, ne işe yarar? Anlatayım. Route, bilgisayarın internete veya başka ağlara nasıl bağlandığını gösteren bir komuttur. Yani bilgisayar bir veri gönderirken hangi yolları kullanıyor? Bunu öğrenmek için kullandığımız bir komut. Şimdi route yazacağım. E, çıktığımıza bakalım neler var. Açıklamaya çalışayım. Destination e, kısmı paketin hedefi. Gateway bizim hangi ara noktadan geçtiğini gösteren kısmımız. Genmask yani alt ağ maskesi. Flags, Flags'ler rotanın nasıl çalıştığını belirten kodlardır. Hemen e, buradaki U G ve U nedir onları da açıklayayım. U G rota aktif ve bir ağ geçidinden geçiyor demek. U da yerel ağdaki bir cihaza doğrudan erişimi var demek. E, metrikte öncelik e, değerini bize veriyor. Burada da Wi-Fi'den mi yoksa LAN'dan mı bağlı olduğumuzu gösteren bir bilgi var. Özetle route komutu bilgisayarın internet ve ağ bağlantılarını nasıl yönlendirdiğini gösteren bir komutumuz. Şöyle bir şey var. Gateway, e, Gateway'i de görmek için N komutunu kullanıp gateway'imizi de görüyoruz. Bu bizim router'ımız veyahut da modemimiz oluyor genelde. Bu da network komutlarımızda kullanışlı bir komutumuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki komutta görüşmek üzere.